Merhaba arkadaşlar, iyi haftalar diliyorum, sağlıklı haftalar, hayırlı kazançlar diliyorum. Zararsız bir haftayı atlatmanız, hayırlı ve bol kazançlı bir hafta geçirmeniz dileğiyle bu eğitim videomuzdaki model şirketimiz Alkim Kağıt'ın 3. çeyrek finansalları. Evet, genel bir değerlendirme yapacağız. İleriki dönemlerde yine kalemlerin eğitimlerini birlikte göstereceğiz. Arkadaşlar <clears throat> şimdi bu verilerin değerlendirilmesi için illaki herhangi bir program sahibi olmanıza gerek yok. Buradaki kalemleri kamu aydınlatma platformundan indireceğiniz bilançolarla ve gelir tablosu kalemlerinde bu yüzde hesaplarını rahatlıkla yapabilirsiniz. Gerek yatay analiz, gerekse düşey analiz, yüzde analizlerle bunları çok rahat yapabilirsiniz. Artışları, azalışları yüzdesel olarak görebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Bazı teknik konular var. Hisse değeri gibi, işte öz kaynak maliyeti gibi, net işletme sermayesi her ne kadar olsa da fon kaynak kullanım tabloları her ne kadar olsa da dipnotlarda özel bir hesaplama yöntemiyle bunları tespit edemeyebilirsiniz. Ama bunları da <clears throat> hizmet veren aracı kurumlardan ya da yatırım uzmanlarından öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Alkim Kağıt'a bir bakalım arkadaşlar. İsterseniz önce birinci çeyreğinden bakalım. 3 çeyrekte toplam şu ana kadar bir yıllık, yani üçer ay dilimlerle son 9 aydaki performansınındaki ivmeye bir bakalım arkadaşlar. Evet, birinci çeyreğin verilerini bekliyoruz. Bilanço geliyor. Tablolar geliyor. Evet, değişti. Evet arkadaşlar. Kısa kısa ana başlıklar üzerinde bakalım geçmişe, mevcutu birlikte inceleriz. Şimdi işletme sermayesinin %67.23'lük kısmı faaliyetlerde yitirilmekte arkadaşlar. Şu telefonu kapatalım. Evet. İşletme sermayesinin %67.23'lük kısmı faaliyetlerinde yitirilmekte olduğunu görüyoruz birinci çeyrekte.
Nakit akım tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Evet, işletme faaliyetinden net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı eksi %56,5 esas faaliyetlerden, yani operasyon faaliyetlerinden net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranı ise eksi %12'ye tekamül ediyor. Şirket dönem karı 19.494 milyonken nakde dönüştürülen dönem karı ise 17 milyon. Orada da evet şu orandan doğru bir azalışın olduğunu görmekteyiz. Evet arkadaşlar, fon kaynak kullanımına bakalım. Fonların da %59,63'lük kısmı faaliyetlerinde yitirilmekte. Çok parlak bir birinci çeyrek geçirmediğini hissede görebiliyoruz. Peki birinci çeyrek verilerine göre olması gereken fiyatı neymiş? 8 lira 84 kuruşmuş arkadaşlar. Öz kaynak verimliliği %224'müş. Piyasa değeri de %216'ya tekamül ediyormuş. Olması gereken fiyatı 8 lira 84 kuruşmuş. Şu alttaki kırmızılara bakmayın. Ben bunu en son fiyatlamasını, yani bunu hazırladığım gün, yani geçtiğimiz hafta içerisinde bilançoların ilk geldiği geçtiğimiz hafta içerisindeki fiyatlamasını almıştım. Evet, birinci çeyrekte ama şeyden takip edebilirsiniz. Yani elinizde datalar varsa ya da TradingView'de bir aboneliğiniz, üyeliğiniz varsa Haziran, Temmuz aralarındaki fiyatlarına bakabilirsiniz. Gerek 2019'un gerekse 2020'nin. Evet arkadaşlar, ikinci çeyrek performansına bakalım. Yani Haziran dönemindeki gelen bilançosuna ve gelir tablosuna bir göz atalım. Evet, çağırdık programda ikinci çeyreğin verilerini, finansallarını bekliyoruz. Program okuyor, yerlerine yerleştiriyor rakamları ve tablo halinde bize sunuyor. Evet, geldi arkadaşlar. Direkt net işletme sermayesine bakalım. Bakın birinci çeyrekte yitirilen işletme sermayesinin %22'lik kısmı bu sefer faaliyetlerden elde edilebilir duruma gelmiş. Birinci çeyrekte yitiriliyordu. Fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Evet. Fonların %91,73'lük kısmı neredeyse %100 faaliyet fonları faaliyetlerden elde etmekte. Gayet olumlu. İşletme sermayesi yavaş bir artış sağlarken fon kaynak kullanımı son derece hızlı bir gelişme sergilemiş. Nakit akım tablosuna baktığımızda arkadaşlar, Evet, esas yani operasyonel faaliyetten net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranında bir iyileşme söz konusu. Aşağı yukarı birinci çeyrekten şirket dönem karının nakde dönüştürülen dönem miktarı aynı oranlara tekamül etmekte. Evet, net işletme sermayesine baktık. Fon kaynak kullanımı %100'e yakın %91'di. Direkt hissenin değerine geçelim. Evet, ikinci çeyrekte de olması gereken fiyatı 20 liraymış arkadaşlar. Ve ikinci çeyrekte dağıtılmamış karlar 34.189 milyon karşımıza çıkarken temettü ödeme potansiyeli de %171'den %24,5'a düşüş göstermiş ama üzerinde %24,5'luk bir temettü ödeme oranı var. Ben bunu genelde yarısını alırım, yarısını işletmenin kendi yedeklerine aktaracağını varsayarak %12, %10 fark etmez. Çok bir şey, 4 lira falan bir şey fark eder, öyle tahmin ediyorum. Yine de bir bakalım. Evet, 24 lira 66 kuruş olması gereken fiyat ama biz en asgarisini alalım. 20,5 lira bir olması gereken fiyatı varmış ikinci çeyrekte. Onu da o fiyatlarda bakarsınız, o tarihlerde ederin altında mı, ederin üzerinde mi işlem gördüğünü. Şimdi en son finansal verilerin analizini yapalım. Tablo halinde. Bu arada ses inşallah sizi duymakta zorlamıyordur. Ben açıp kontrol ettiğimde ses gayet sağlıklı geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi buna birazcık kapsamlı bir bakalım. İlk önce borçlarına bakalım. Evet, kısa vadeli borçlarında çok yavaş bir azalma var. Uzun vadeli borçları stabil. Net borçlarda bir düşüş %10'dan %17'ye eksi olarak bir azalış söz konusu net borçlarının. Öz varlıklarda çok yavaş bir artış var. %67,5'tan %70,5'a. Ticari borçlarında %53'lük bir azalış var bir yıl öncesine göre. Kısa vadeli borçlarında %95'lik bir azalış var bir yıl öncesine göre.
Kısa vadeli borçların ana vade, yani ana kısa vadeli borçlarda da %7'lik bir artış var bir yıl öncesine göre. Totalde ise %29'dan yani kaynakların toplamındaki payı 2019'da %29 iken 2020'nin 3. çeyreğinde %26'ya gerilerken 2019'dan 2020 bilançosu arasında da %7'lik bir artış kaydetmiş arkadaşlar. Uzun vadeli borçlarında %11'lik bir artış söz konusuyken toplam pasiflerin içerisindeki payı %3,42'den %3,21'e gerilemiş arkadaşlar. Evet, öz sermayeye baktığımızda arkadaşlar karı %18,5'tan %26'ya artış sağlarken öz sermaye karlılığı çok hızlı bir şekilde artış sağlamış. Gördüğünüz gibi %16,5'tan %41'lere kadar bir artış karşımıza çıkmakta. Evet, gelir gider tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. 2019-2023. Çeyrekler arasında satılan malın maliyetinde %83'ten %74,5'a bir gerileme var. Faaliyet giderlerinde muazzam şekilde bir düşüş var. Finansman giderlerinde de yine çok yavaş da olsa bir gerileme var arkadaşlar. Bu finansman giderleri önemli bir gelir gider kaynağıdır. Esas faaliyet karı, yani operasyonlardan karı %14,4'lerden %33,7'ye hızlı bir şekilde artış sağlamış. Keza aynı dönem karında da aynı bir kar karşımıza çıkarken faiz, amortisman ve vergi öncesi karı da %16'lardan %35'lere çok hızlı bir artış sağlamış arkadaşlar. Son 3 aylık dilimde yapmış olduğu tabloda baktığımızda da aynı şekilde son derece olumlu bir gelişmeyle karşı karşıya kalıyoruz.
Nakit akım tablosuna bakalım arkadaşlar. Bakın, işletme faaliyetlerinden net nakit girişi, dönem sonu nakit artış oranı birinci ve ikinci çeyreklerde bir düzelme gözüküyordu. Evet, eksi bakiyeydi ama bir düzeltmeye ivme iyi gösteriyordu. Şimdi %213 olmuş, %100'e yakın ve %100'ün üstü olumlu olarak değerlendirilmelidir. Gene keza esas faaliyetten net nakit girişi, yani operasyonlardan dönem sonu nakit artış oranında %131,5 oranında bir artış sağlamış. Şirketin dönem karının 74 milyon olmasına karşın nakde dönüştürdüğü dönem karı ise 60 milyon TL olarak karşımıza çıkmakta. Bunlar da olumlu gelişmeler. Şimdi net işletme sermayesine bakıyoruz. Evet arkadaşlar, işletme sermayesi ilk iki çeyrekte faaliyetlerde yitirilirken ama bir düzeltmeyle yitirilirken, yani yitirilmenin oranları azalırken 3. çeyrekte %52'lik kısmı faaliyetlerinden elde ettiğini karşımıza çıkmakta. Fon kaynak kullanımına bakıyoruz arkadaşlar. Evet, fonlarında %88'lik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. Bu da son derece birinci ve ikinci çeyreğe istinaden olumlu bir ivme yakaladığını bize işaret ediyor. Büyümeye bakalım arkadaşlar. Evet ama ne yazık ki reel satışlarında %43,5'luk bir azalış söz konusu. O da bu salgından ötürü kaynaklanıyor. Bütün şirketlerin hemen hemen neredeyse salgından etkilenen şirketlerin hepsinde hemen hemen bu olumsuzluk karşımıza çıkmıyor arkadaşlar. Evet, bu finansal veriler doğrultusunda hissenin olması gereken değerine baktığımızda, evet, geçen hafta bu hisse senedi 12.90'dan işlem görüyormuş, fiyatlanıyormuş. Bir önceki yıl aynı dönem tarihlerde 4 liraymış ama 13 lira 70 kuruş olması lazımmış. Bugün de bu hissenin bu fiyatlanmaları karşılığında, yani finansal verilerin fiyatlanması karşılığında olması gereken fiyatı en az 33 lira arkadaşlar. Dağıtılmamış karlar geçen senenin 3. çeyreğinde eksi bakiyelerdeyken bu sene 63.07 milyon olarak karşımızda çıkmakta. Temettü ödeme oranı da %15 olarak karşımıza çıkmakta. Ben hala %10 en asgarisini alıyorum dağıtılabilir temettülerin.
Bu veriler doğrultusunda da hisse 33 lira değerinde olması, fiyatlanması gerekirken 12.90'da fiyatlanıyormuş. Fiyat kazanç oranı da 0.91, gerekçeli fiyat kazanç oranının sağlamasında da her iki dönemde de fiyat kazanç oranlarının düşük olduğunu bizi program işaret etmekte arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> göstergelere baktığımızda cari oranı 3.04'ten 3.45'e, likidite oranı da 2.32'den 2.78'e artış sağlamış. Alacak devir hızı gün sayısı olarak 11 günden 24 güne artış sağlamış. Stok devir hızı da 9 günden 17 güne artmış. İşletme sermayesi devir hızı da gün olarak 42 günden 81 güne artış gösterirken faiz ödeme gücü arkadaşlar %9.06'dan %27.42'ye artış sağlamış arkadaşlar. Bir eğitim videosunda tekrar birlikte olmak üzere yeniden hayırlı, sağlıklı haftalar diliyorum.